Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta e, hmm, ne yapsak? Maç atacağız işte. Ama birkaç tane. Arkadaşlar bu arada güncelleme çok güzel. Şuradan savaşçılardan adı neydi ya? Hmm, nerede? Heh, Jack. Jackie. Jack. Yok. Neyse. Arkadaşlar ben biliyorum da bilmeyenler için göstereyim. Kim bilmiyordur ki. Yani beni izleyen herkes de vardır. Ay, vardır demiş. Denemiştir zaten de böyle böyle vuruyor arkadaşlar. Ağır siklet. Süper Ender. Ultisini tam olarak anlayamadım. Şurada deneyeyim bari. Şurada. Tam hepsini alacak şekilde. Yok, köşeleri almıyor bazıları. Tamam, böyle bir atalım. O içine çekiyor, ondan sonra böyle böyle vuruyor. O çok güzelmiş. Aha, böyle temizlemesi çok güzel. Güm. Yavaş mı doluyor? Evet, yavaş doluyor biraz. Şunların hepsini bir temizleyelim de. Oğlum bir durun lan. Bak ya. Hadi eyvallah. Koşuşa bak lan, özürlü gibi. Güm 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 güm. Ben bunu anladım aga. Ultisi çok güzel. Oha, havaya uçtu birisi. Tamam. Camını çıkart. Bak. Bunda gelir mi robot? Geldi. Biraz vuralım, ulti dolduralım. Ultisi dört vuruşla dolduruyor. Şöyle yapsak gelir. Nasıl güldü lan öyle, korktum. Delikli sürpriz şey. Bakın arkadaşlar şurada yazıyor. Nasıl göstereceğim ki? Süper Ender işte. Arkadaşlar bugün birbiriyle birkaç savaş topu atmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bugün yine her zaman gibi iki yüz kupa, iki yüz elli, iki yüz kupa falan kastım. Arkadaşlar bunu da on bin kupa falan yapacağım. Oyunu sileceğim. Yeniden ya kasmaya başlayacağım. Yani öyle. Şu El Primo bizi yap. Bye bye. Ne güzel dedi lan öyle gibi. Arkadaşlar ben bu karakterlerin dediklerini hiç anlamıyorum.
Oha, iki tane balon. Piu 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 piu. Of, canım doksan dokuz. Mini minnacık canım var lan. Oğlum üç yüz seksen bir can. Vuracaksan vur ama. <clears throat> Hepimiz kız karakteriz ya. Hiç erkek yok mu? Bu gol benden size gelsin. Düştüm mapus. Neyse. Lan çizgide durur zannettim. İnternet çekmedim o anda. Tabii yıldız oyuncu kim? Bak benim diye bağırıyor. Şu Arap mıdır artık? O gelmesin. Güzel oynamıyor. Ben bir anda hep kupa gelsin diye öyle tekrar oyna diyorum arkadaşlar yani. Aferin, kralı doğru yazmış. Bazıları kralı yanlış yazıyor. K I R A L yazıyorlar. Normalde K R neyse ya, ben de hocalar gibi. Atsana. Pas at pas. Emirhan Kaya. İyi bari Türkmüş. Zaten Türkler hep böyle mal oluyor. Ben hariç. Tabii siz de hariç. De. Biliyordum. Bu maçı kaybedeceğiz. Ultini at. Ultini at bro. Kim çekiyor lan onları? Çeliğe yıldız gücü mü geldi? Bak yine oldu. Bundan sonra, bu maçtan sonra Shelly'e bakacağım. Ne olmuş lan Shelly'e? beş kupa geldi de. Nereden bakıyorduk unuttum. <clears throat> Ya. Savaşçılar. Ya buradan nasıl bakayım? Aç şuradan dostluk maçını. Yıldızcı olmadığı için. Hadi dostluk maçı açtım. Tablete vurdum bu arada. Çalışsın diye. Heh. Oğlum bir deneyemedim gitti ya. Let's go get him. Lan ben Bibi'yi seçmedim. Shelly Shelly.
Oha. Güzelmiş. Tamam bir bir al. Boş koş, boş ko boş konuşma diyecektim. Boş koşma çıktı ağzımdan. Videonun başlığı yine bir bok yapmadım olacak <laughs> arkadaşlar. İleri atalım bari öleceksek. Ölmedim diyecektim, öldüm ama. Frank'in ultisi de boşa gitti. El Primo ile olması çok kolaydı. Oyun gidiyor ya. Benettim Frank öldürdü. Bye bye. Ölmedi lan. Ben öldüm. Piyu. Gol mü? Nasıl vurdum öyle? Mal niye ulti atıyorsun yeniden? Tamam o gol ya. Ama benim golüm nasıl oldu be? Bak Brock yeniden oynamak istiyor, ben de oynayayım hadi. Sonra bir iki el daha atarım işte. İyi kapanır ya. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Maç bitsin. Aa, babam çağırıyor. Geldi. Korktum, yeminle korktum ya. Arkadaşlar benim saatim var. O arada sırada ötüyor. Babam da buzdolabı çok açık kalınca şey oldu zannetti. Bana kapat dediler. Babam bugün izinli. Korktum bir anda. Üçü annem, abim, babam bir anda çağırınca korktum. Cesal'la iki ya. İki gol attı zannettim ben. Ben diyorum o zaman maç niye bitmiyor? Bakın bu gol benden siz. Ne güzel diyor lan bibi. Bye bye. Şöyle atsam malca bir şey olur.
Aman ultiyle atmayayım işte. Lan yanlış yere gitti be. İnternet de çekmiyor. Hadi adamlarım. Çektiririm ben bunu internet. Hadi ama. Geri atıyor ya. Tamam. Ben sana golü çok attırırım. Tamam ya, at gitsin. Kazandık zaten. Arkadaşlar onun için özür dilerim. Ban çağırdığı için. Hı. Şöyle nereden göstereceğim? Arkadaşlar şunu video için de yapacağım arkadaşlar. Video yani savaş topundan dokuz savaş topu maçı kazanırken kazanırsam P S G Shelly kostümü ücretsiz olarak senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin veya şansını yükseltmek için takım arıyorum özelliğini kullanabilirsin. Bu mücadele yalnızca kırk sekiz saat sürecek. Fırsatı kaçırma. Hiçbir şey anlamadım. Kendi okuduğumu anlamadım. Anladım da. Ne diyorum ben ya, saçmalık. Tamam ya. Abdülbaki, Ömer beni seyrediyor musunuz lan? Seyrediyorsanız yoruma yazın. Kayıp atarım. Arkadaşlar bu arada sınıf arkadaşlarım onlar da. Lan tam vuruyordu. Bibi neden yavaş vuruyor ya? Sen ultini atacaksın at ya. Bak gidiyor nereye atıyor. Hadi Shelly. İki at lan.
Ulan. Tamam, şey kalenin önünü kırdı. Artık rahatız. Sesim kısık bu arada. Ay kısık demişim işte. Ses çok fazla ses çıkarmayacağım. Öyle diyorum. Bayağı bir bağır dırdır ediyorum ama. Verin o topu bana. Topu bana ver dedim. Colt. Git sen ileri. Ateş. Dün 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 dün. Bitti bye bye. <laughs> Videomuz çok güzel ya. Piu. Gol. Arkadaşlar şimdi benim hakkımda merak ettiğiniz soruları yorumlara yazın. Bir de o videoyu ayrı yapacağım. Teker teker okuyacağım arkadaşlar. Yani kaça gidiyorsun, yaşın kaç, o gibi şeyler sorun arkadaşlar. Ben onları cevaplayacağım. Bu videonun yorumuna yazın. Onun için başka bir video yapacağım. Yani işte öyle. Ondan sonra cevaplayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ne diyorduk? Ne diyorduk lan? <laughs> Kapat gitsin.